Mor Pisi Eğitim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk milletinin bağımsızlık yolunda adım attığı önemli bir gündür. Bu tarihte Türk halkının iradesini temsil edecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuştur. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmadan önce adı Osmanlı Devleti'ydi. Osmanlı Devleti'nde bir padişah olurdu. Padişah ülkeyi yönetir, padişahlık babadan oğula geçerdi ve padişah ne derse o olurdu. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti gücünü kaybetmeye başlamıştı ve toprakları düşman ülkeler tarafından işgal edilmişti. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları padişahın devleti iyi yönetemediğini fark etti. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuru ile İstanbul'dan Samsun'a giderek Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Daha sonra Ankara'ya geçti ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı ve yeni bir devlet kuruldu. Adı Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Türkiye Cumhuriyeti egemenliğini ilan etmişti. Ulusal egemenlik, ulusun ülkenin yönetiminde söz sahibi olmasıdır. Genel seçimde verdiğimiz oylarla kendi fikirlerimizi dile getirecek olan milletvekillerini seçeriz. O vekil de mecliste alınacak kararlarda bizlerin fikirlerini iletir. Böylece halk yönetimde söz sahibi olur. Atatürk, çocukların geleceğin liderleri, bilim insanları, sanatçıları, öğretmenleri ve dünyayı şekillendiren güçlü bireyler olacağını biliyordu. Bu yüzden yirmi üç Nisan'ı sadece bir ulusal egemenlik günü olarak değil, aynı zamanda çocukların bayramı olarak kutlanmasını istemiştir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte Mustafa Kemal Atatürk bugünün bayram olarak kutlanmasına karar vermiş ve tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. Bu bayramın en güzel yanı da Türkiye'nin değil, tüm dünyadaki çocukların birlikte kutlamalar yapabilmesidir. yirmi üç Nisan, farklı ülkelerden gelen çocukların da katılım gösterdiği uluslararası bir etkinliğe dönüşmüştür. Çocuklar bugün de şarkılar söyler, dans eder, tiyatrolar sergiler ve gösteriler yaparak sevinçlerini paylaşırlar. Okullarımızda, stadyumlarda, sokaklarda ve evlerde her yerde bu bayramı coşkuyla kutlarız. yirmi üç Nisan yalnızca eğlenceli bir gün değil, aynı zamanda çocukların haklarının hatırlatıldığı bir gündür. Atatürk çocukların sadece eğitilmesi gereken bireyler değil, aynı zamanda düşünme, sorgulama ve karar verme yeteneğine sahip bireyler olduklarını vurgulamıştır.
yirmi üç Nisan, çocukların toplumda önemli bir yer edindiği, onların özgürce düşünme ve hayallerini gerçekleştirme haklarına sahip oldukları bir günü simgeler. Bu özel gün tüm dünya çocukları için barışın, kardeşliğin ve dostluğun önemini de anlatır. Atatürk çocukların mutlu, sağlıklı ve güvenli bir şekilde büyümelerini istemiştir. Çünkü çocuklar bir ülkenin geleceğini kuracak olan bireylerdir. Onların güvenli ve huzurlu bir ortamda büyümesi tüm insanlık için barışın teminatıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün yurdun ve milletin bağımsızlığı için çocuklar en değerli hazinemizdir sözleri yirmi üç Nisan'ın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gösterir. Bu bayram tüm çocukların eşit ve özgür bir şekilde dünyada varlıklarını sürdürebilmesi için bir hatırlatmadır. yirmi üç Nisan'ın çocuklar için ne kadar önemli olduğunu ve Atatürk'ün çocuklara verdiği değeri unutmamalı, her yıl bu bayramda birlikte gülüp eğlenmeli ve ülkemiz için güzel dileklerde bulunmalıyız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.